Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizler için Binance ve birçok borsanın ortak olarak düzenlemiş olduğu 2023 Haziran ayına kadar sürdürülmesi planlanan Apenft airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Videomuzu sonuna kadar izlediğinizde airdrop'a katılımla alakalı herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Zaten katılımı çok basit arkadaşlar. Bunları söyleyelim. Neden Binance'ı tercih ettim? Birçok borsa düzenliyor. Neden Binance? Çünkü arkadaşlar dünyanın en büyük kripto para borsası Binance. Onun haricinde içeride arkadaşlar sürekli etkinlikler oluyor. Bazen hiç beklemediğiniz anda belirlenen bir kripto parayı anlık olarak arkadaşlar hediye gönderebiliyorlar. Bunun örneğini daha önce TVT'de yaşamıştık. Herkese 100 TVT göndermişlerdi. Bu gibi sebeplerden dolayı ben arkadaşlar Binance üzerinden anlatımı yapacağım. Ama videomuzun içeriğinde diğer borsaları da sizlerle paylaşacağım. Nasıl katılmanız gerektiğini onlar da arkadaşlar gidip gruplarına sorabilirsiniz. Ama katılım aynıdır. Yani bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Farklılık daha doğrusu. Binance üzerinden yapın. Hala Binance'a üyeliğiniz yoksa da arkadaşlar bakın kesinlikle üyeliğinizi oluşturun. Kimlik doğrulamanızı yapın. Kimlik doğrulama önemli. Neden? Yarın bir gün bir airdrop yaparlar. Kimlik doğrulama şart derler. Daha önce oldu çünkü. Siz kimlik doğrulamayı yapana kadar airdrop sonlanır, ödül alamazsınız. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları söyledikten sonra gelin arkadaşlar YouTube kanalımız üzerinden yeni gelen arkadaşlarımız için duyurularımızı yapalım. Telegram gruplarımız bizim için önemli arkadaşlar. İlki Telegram sohbet grubu. Buraya gelip merak ettiğiniz soruları arkadaşlarımıza sorabilirsiniz. Önceliğiniz lütfen Telegram sohbet grubu olsun arkadaşlar. Neden? Çünkü bana çok soru geliyor. İnanın ki yetişemiyorum. Ben tek bir bireyim arkadaşlar. Yani YouTube'da 21.600, Telegram 7000 duyuru grubu, sohbet grubum 5000 olmak üzere. Yani bunlara tek yetişmem çok zor. O yüzden önce sohbette sorun, aramızda yardımlaşalım. Cevap alamazsanız bana yazarsınız. Telegram duyuru grubu var. Buraya kesinlikle katılmanız gerekiyor. Neden? Burada olmayan içerikler, onun haricinde arkadaşlar önemli duyurularım, anlık böyle airdroplar oluyor. Hepsini burada paylaşıyorum. Ve bana ulaşacağınız Telegram admin de bu şekilde. Telefondan giriyorsanız göremezsiniz. Videoların açıklamalar kısmında arkadaşlar tıklayın video aşağılarda açıklamalar kısmında hepsinin linki var. Bir de bakın arkadaşlar artık Allah rızası için diyorum. Numan Önat diye biri size yazarsa kesinlikle arkadaşlar para göndermeyin. Bakın adam sizlere ne yapıyor? Yazıyor. Benim konuşmalarımı da taklit ediyor bu insan. Ve gruptaki özellikle yardıma muhtaç insanlar arkadaşlar okuyor yazışmaları. Ona benim adıma yazmış gibi yazıyor ve ondan para alıyor. Hatta şunu da çok yapıyor. Bakın size Telegram bot atıyor yatırım yapın diye. Arkadaşlar Telegram botlarını ben ne zamandır karşı olduğumu siz biliyorsunuz. O yüzden rica ediyorum kimseye paranızı göndermeyin. Bu Numan olmak zorunda değil. Ahmet diye bir YouTuber, o da yazabilir size. Kesinlikle göndermeyin. Yani bunları söyledim. Söylemeye devam edeceğim. Hala dolandırılmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Maalesef bunu söylüyorum. Daha dün bir arkadaşımızın cüzdanını boşalttılar. Yani şunu anlamıyorum. Bazen kafayı yiyecek dereceye geliyorum. Arkadaşlar neden Trust Wallet gizli kelimelerinizi insanlara veriyorsunuz? Yani 12 tane gizli kelimeyi adamlar ne diyor? Bakın orayı okuyun, saklayın, kimseyle paylaşmayın diyor. Siz gidiyorsunuz bir yerden yardım talep ediyorsunuz. Adam size diyor ki gizli kelimeleri bana ver diyor. Siz gidip gizli kelimeleri veriyorsunuz. Yani lütfen gizli kelimeleri paylaşmayın. Bunu söyledik. Buraları geçelim. Bu videodan sonra arkadaşlar bir swap benzeri daha da gelişmiş bir sistem tanıtacağım. Girebilirsiniz. Bakın rica ediyorum girecek arkadaşlar şunu göz önünde bulundursun. Fiyat düşüşü olabilir. Ben 1.3 dolar seviyelerinde tanıtmışım. Yarım dolar inmiş tanesi. Hemen arkadaşlar altına fiyat düştü hocam. Yani arkadaşlar fiyatı ben mi düşürüyorum? Yani bunu bilmiyorsanız zaten bu sektörle ilgilenmeyin. Çıkın arkadaşlar. Yani ne oldu Bitcoin gördünüz arkadaşlar 65 bin dolarlardan indi 33 bin dolara. Yani bunlara artık alışmanız gerekiyor. Yani ben uzun vade düşündüğüm için giriyorum bu platformlara. Yani siz de öyle düşünün bence. Kesinlikle o sistem çok güzel bir sistem. Onu da zaten belirtirim arkadaşlar. Başlıktan anlarsınız. Şimdi bunları söyledikten sonra gelin beraber arkadaşlar Binance üzerinden anlatacağım dedim. Başka hangi borsalarda var bir onları görelim. Bakın Huobi borsası burada var. Zaten Huobi'de genel gerekli açıklamaları yapmışlardır. Burada LBank diye bir şey var. Bibox, Bitrue, Bitsy, daha sonra Poloniex, hangisini kullanıyorsanız. Digifinex var arkadaşlar. Mesela bildiğimiz ne var burada? Şöyle baktığım zaman şu borsayı bazıları kullanıyor. Bithumb ve Crex24. Belki zamanla arkadaşlar farklılara eklenecek. Binance sonradan arkadaşlar açıklama yaptığı için onu eklememişler ama Binance'da da var. Katılım da çok basit. Nasıl katılabiliyoruz? Bakın şurada zaten şöyle göstereyim. Gerçi buradan bakmayalım. Biz arkadaşlar borsa üzerinden bakalım. APNFT'ye de baktığımız zaman şöyle bir inceleyelim hemen. Arkadaşlar değeri şu. Çok düşük bir değeri var. Ve arzı da çok fazla zaten. Arzı görebiliyorsunuzdur buradan. Evet, böyle yüksek bir arza sahip. Bu yüzden zaten arkadaşlar fiyatı çok düşük. Bunları söyledikten sonra hemen Binance'ın ana sayfasında aşağı doğru indim. Duyurulara tıkladım. Telegram gruplarını takip edin arkadaşlar Binance'ın.
Airdrop diye geçiyor. Bu şurada. Etkinliğimizi hemen açtım. Airdrop ayın 10'unda başlıyor arkadaşlar. Yani bir gün sonra Haziran ayının. 2023 Haziran'a kadar devam etmesi planlanıyor. Yani çok olağan dışı bir durum olmazsa burada etkinlik devam eder. Etkinliğe nasıl katılabiliyoruz? Tron, bakın burada belirtiliyor. Tron, BitTorrent, Btt ve Jst elimizde bulundurarak arkadaşlar. Peki nasıl bulundurmamız gerekiyor? Arkadaşlar bakın demiş burada. Diyor ki airdrop için anlık görüntüler. Anlık görüntü, ekran görüntüsü alınacak. Her ayın, bakın her ayın 10'unda 12 yazıyor ama bu Türkiye saati değil. Her ayın 10'unda 3'te arkadaşlar. Adam şunu yapacak bakın. Her ayın 10'unda gelecek arkadaşlar. Saat 3 olduğu anda senin hesabının ekran görüntüsünü alacak. Senin hesabında bunlardan herhangi biri varsa, 3'ü de olabilir. İlla biriyle katılmak zorunda değilsin. Bunlardan herhangi biri varsa siz arkadaşlar havuzdan ne gönderecek? Apenft gönderecek. Ne kadar gönderir bilemem. Beklentinizi çok yüksek tutmayın. Yani adamlar size burada zengin olma vaadinde bulunmuyor. Ödül göndereceğiz diyor arkadaşlar. Hediye göndereceğiz. Bu hediyenin bence büyüklüğünün bir önemi yok. Sonuçta cebimizden para çıkmıyor. Bunu belirtmiş olalım. Peki. Şöyle bir inelim. Bu arkadaşlar her ayın 10'unda, dediğim gibi Haziran ayının 10'unda bir gün sonra saat 3'te, bakın saat 3'ten önce muhakkak hesabınıza bunlardan herhangi birini gönderin. 3'te ekran görüntüsü alındıktan sonra hesabınızda bulunmasına gerek yok. Satabilirsiniz direkt. Her ay 10'unda saat 3'ten önce bulunsun yeterli. Şu soru gelecektir. Hocam 2023'e kadar tutmalı mıyım? Yani bunlar geliyor arkadaşlar bu sorular. Yani çok absürt gibi düşünmeyin. Hayır arkadaşlar, sadece ayın 10'unda 3'te cüzdanında bulunsun yeterli. Ondan sonra sat. Bir dahaki ayın 10'unda 3'ten önce al. 3 olduğunda ekran görüntüsü alınsın, sonra tekrar sat. Böyle devam edersiniz. Peki. Şöyle bir bakıyorum. Bakın diyor zaten burada Tron, BitTorrent ve Jst bunların alım satımı diyor airdrop sırasında etkilenmeyecektir. Alıp satabilirsiniz yani. Şurada dağıtımla alakalı havuzdan yatırıma göre dağıtılacağını söylemiş. Ne kadar girerse ona göre yüzdelik alacaksınız. Daha sonra etkinlik ekran görüntüsü alınacağı sırada saat 3'te tam bunlardan herhangi birini gönderirseniz diyor saymayız diyor arkadaşlar. Böyle söylemişler. Peki minimum katılım tutarı. Bu önemli. Arkadaşlar minimum 100 Tron, 2000 BitTorrent ve 100 Jst. Bunlardan herhangi biri olsun yeterli. Biri de olabilir, üçü de olabilir. Ben arkadaşlar Tron'la katılıyorum. Bir 15.000 tane Tron'um var. Bakalım ne alacağız. Önemli değil. Cüzdanımda boş durmasın arkadaşlar. Ufak da olsa bir şeyler görünsün. Başka hangi arkadaşlar borsa hesapları katılabiliyor? Bakın spot cüzdan katılıyor. Marjin hesabınız vardır illaki orada para. Bu da olabilir diyor. Tasarruf hesabı, stake. Mesela Biliyorsunuz arkadaşlar Tron'un filan stake'i var. Çok az veriyor ama orada da olan arkadaşlar katılabilir diyor. Stake'i bozmanıza gerek yok diyor. Yani mantığı o. Ve jeton marjlı vadeli işlem. Bunlar yararlanabilir diyor. Ancak diyor Tether marjinli vadeli işlemler yararlanamıyor diyor. Peki şurada bir şey daha var. Marjin ve kripto kredilerden ödünç alınan. Ödünç aldığınızda arkadaşlar Tron bunlardan herhangi bir ödünç alıyorsanız bunlarla da katılamıyorsunuz. Peki ödül ne zaman dağıtılıyor? Arkadaşlar ödüller yanlış biliyor da olabilirim. Düzeltirsiniz. 72 saat içinde. Yani siz ayın 10'unda arkadaşlar katıldınız. Yani 13'üne kadar en geç dağıtılması gerekiyor. Tabii ki burada yazmıyor bu. Tamamen duyumla arkadaşlar. Ama ay içinde dağıtılacak. Bakın şöyle onu bir bulayım size göstereyim. Bakın Binance projeleri borsalara NFT token dağıtımını tamamladıktan sonra NFT tokenlerini aylık olarak dağıtılacak. Bir de şunu söylüyor. Binance kullanıcılarına dağıtım tamamlandığında bir duyuru yayınlayacağız. Yani adam dağıttığı zaman duyuru grubundan size diyecek yani onu dağıtımı tamamladık diye hemen hesabınıza bakıp bunu arkadaşlar görebilirsiniz. Evet, bu şekilde anlattık. Başka anlatabileceğimiz nokta var mı diye düşündüğüm zaman yok arkadaşlar. Nelerden bahsettik? Apenft airdrop'unun, bakın özetliyorum sade sade. Apenft airdrop'unun 2021 Haziran'dan 2023 Haziran'a kadar devam edeceğini söyledik. Birçok borsanın yaptığını söyledim. Ama ben Binance üzerinden anlattım. Siz şurada görülen arkadaşlar şöyle buradaki borsalardan hangisinde üyeliğiniz varsa katılımı sağlayabilirsiniz. Her ayın 10'unda 3'te hesabınızda minimum tutarlar, yani 100 Tron, 2000 BitTorrent ve 100 Jst, bunlar bulunduğu takdirde ekran görüntüsü alınıyor ve havuzdan arkadaşlar 10'undan sonraki aynı ay içinde 3 gün diyelim biz buna, belki daha da fazla olur, önemli değil. Aynı ay içinde hesabınıza havuzdan arkadaşlar ne kadar düşüyorsa size apenft gönderilecek. İsteyen arkadaşlarım satabilir tabii ki iyi bir miktar gelirse. Bunu söylemiş olduk. Başka değinebileceğim arkadaşlar nokta yok. Umarım yararlı bir video olmuştur. Güzel bir şekilde incelememizi yaptık. İnşallah yeni videolar arkadaşlar güzel olacak. Desteğiniz de gerçekten muazzam seviyede. Bu şekilde devam edelim. Yani kanal büyüdükçe içerikler bakın güzelleşmeye de başladı. Birazcık dikkat ediyoruz paylaşımlarımıza. Elimizden geldiğince arkadaşlar gelecekte bize kazandıracak sistemleri tanıtıyoruz. İnşallah böyle de devam edeceğiz. Herkese tekrar çok teşekkür ettik. Kolay gelsin, bol kazançlar.